لا bil ولا تشتري ولا دي صوت تفتري ولا أسوى يا مرة ولا أسوى يا مرة.
Bu! Bu! Bu bak! Bak! Ne? Bunlar oğlum işte.
Oğlum bunu nasıl dansöz? Allah sen ya. Böyle dansöz mü var ya? Kardeşim bir kere sallayacaksın tamam mı? Keskin gibi ama salık. Yıldız Tilbe gibi yapacaksın ya. Salacaksın bak izle beni. Tısa, kete, ha ha. Sonra bak şuna geçe. Kaça, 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 kaça. Salacaksın kan kaça, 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 kaça. Nasıl yapıyor? Ha, ha. Bayağı eğleniyor ha millet. Millet aa, kopuyor ha. Millet, oğlum sen ne okuyorsun ya?
Abicim tarih okuyorum, Alparslan dönemi.
Oğlum mal mısın? Dizisini izlesene.
Ya bu böyle bir şey mi ya? Böyle bir şey mi abi bu? Hukuk okusaydım yargı mı izleyecektim?
Saçmalama oğlum, Müge Anlı izleyeceğim.